İşte bu ya. Planımız sağlam olunca öttürüyoruz ya. Şuna bak.
Sapla abi! Abi sapla!
Bu saldırının şerefine herkesten like bekliyorum. Like'lara abanalım dostlar. Hadi bakalım. Lig Savaşı'nın 4. günü videosuyla karşınızdayız dostlar. Hepiniz hoş geldiniz diyelim. Şimdi 4. günde neler yapmışız? Ona bakmadan önce bir 3. günümüze geçelim. 3. gün videosu bu arada izlemeyenler için kartlar kısmında mevcuttur. Oradan izleyebilirsiniz. Onun dışında 3. günümüzde 34'e 27'lik bir 7 yıldız farkla yenmeyi başardık. Nasıl 7 yıldız fark oldu? Rakip son 3 hakkını kullanmadı arkadaşlar. O sayede 7 yıldızlık bir fark ile yenmiş olduk. Bu klan geçen sezonun global çaptaki önemli sıralama yapan klanıydı. Bunu yenmemiz iyi oldu. 14. sıra yapmışlar. Yani kısacası bu klanla yenmiş olduk ve gelelim 4. günü savaşımıza. 4. gündeki ise anlık olarak baktığımızda 13 hakkımızı kullanmışız. 30 yıldız, 14 savaş hakkını rakip kullanmış, 29 yıldız almışlar. Bu savaşta 6 tane 3 yıldız, 2 tane tek yıldızımız olduğu için biraz yıldız sayımızı aşağı doğru çekti açıkçası. Rakip ise bir tane 3 yıldız atmış durumda. Evet, şimdi genel tabloya baktığımızda ise birinci sırada yer alıyoruz. 165 yıldız ile aramızda bayağı fark var. 28 yıldızlık bir fark atmışız ikinci sıradaki klana. Tabi onlar hakkını daha kullanmamış ama bayağı bir fark olduğunu söylemek mümkün. Her neyse, gelelim dördüncü günü savaşımıza. Dördüncü günde sizlere benim savaşıma gerçekleştirmeden önce, geçmeden önce bir arkadaşımızın klanımızdan yapmış olduğu bir savaşı sizlere izleteceğim. Sonrasında ise benim savaşlarımı gerçekleştirmiş olacağız. Savaşlara geçmeden önce sizlerden ricamız like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hemen şöyle ilk savaşa geçelim bakalım. Bizim takımdan 11 numaradaki Godiva isimli oyuncunun 12 numara, rakipteki 12 numaradaki April King'e atmış olduğu 3 yıldızı izleyeceğiz. Bu savaşı izletmek istedim açıkçası çünkü çok değişik bir ordu mevcut. Şöyle gösterelim. Zep, Lalo dediğimiz yani yıldırım ve tazı balondan oluşan bir ordu mevcut arkadaşlar. 6 tane yıldırım, sonrasında 4 tane ejder binici, 23 tane balon, bir tane de tazıdan oluşuyor ordusu. Şöyle bir izleyelim bakalım. Neler yapmış burada bakalım bir.
Şuradaki çoklu cehenneme mi alıyordu yıldırımlarla bilmiyorum. Yok, monoliti indirmiş. Burada yıldırımlar ile monoliti aldığını görüyoruz. Bir tane iskelet büyüsü kullanarak kraliçeyi atıyor. Ve ardından burada Royal Şampiyon'u da bıraktığını görmekteyiz. Royal Şampiyon ile buradaki tekli cehennemi alımını sağlayacak. Bir tane iskelet büyüsü çok akıllıca bir hamle olmuş bu doğrultuda. Kral da kraliçenin önüne atıp arkasına kraliçeyi yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Bir tane kırıcı kullanacak. Elinde bir tane kırıcısı var. Büyücü kulesi indikten sonra tam şu noktada dediğim anda kırıcı yollanıldı. Kırıcı oradaki duvarı açtığını görüyoruz. Kral ise kralın da burada koridorunu kesip şu havanın olduğu bölüme doğru kralı yürüyüşünü sağlayacak. Kraliçeyi bir görünmezlik büyüsü ve kralın özelliğiyle birlikte kraliçe emin eller ile belediye binasına doğru ilerleyişini sağlarken kral ise burada yürüyüşünü sağlıyor. Rakip şampiyon var. Rakip şampiyona kraliçe dönmeden kraliçenin özelliğiyle birlikte belediye binasının indiğini görmekteyiz. Sonrasında 4 tane ejder bincisi ile koruyucu birlikte kaya saçara doğru yollanılıp bir koruyucu özelliği ile kelle avcıları sızdırılıyor kraliçeye doğru. Sonrasında saat 12 noktasından üst noktadan ise bir adet zeplini ve tazı balonu ise o noktadan yaptığını görmekteyiz. Zeppelin bence kullanmasa olurmuş ama Zeppelin'i çoklu cehennemin orada indirdiğini görüyoruz. Kaya balonu kullanabilirdi açıkçası. Elinde büyüler var. Bir tane büyüsünü kartal topuna kullandı ve 3 tane ejder bincisi, tazı balonun neredeyse balonların çoğu hayatta çok ezici bir 3 yıldız aldığını görmekteyiz açıkçası. Bir tane buz büyüsü hala elinde kullanmasına bile gerek duyulmuyor ve 3 yıldızı alıyor arkadaşımız. Güzel bir savaşta izletmek istedim videoda. Kendisini tebrik edelim. Bir sonraki savaşa bakalım. Sonraki savaşta ise benim savaşıma geçelim dostlar. Şöyle 9 ve 11. sıraya savaşlarımı yapacağım ben. Sadece benim savaşım kaldı. 2 adet savaşım var. Diğer haklar kullanıldı. Bakalım bu hesaptan 11 numaraya saldıracaktım. Aynen öyle. Karşımızda böyle bir anti 2 düzen var. Belediye binası orta kısımda. Ordumuz ise ne ordusu olacak? Tazı balon ordusu, kraliçe yürüyüşlü bir tazı balon ordusu düşünüyorum. Bir tane atlatma büyüsü aldım. O atlatma büyüsü ile belediye binasına doğru şu noktadan erişimimizi sağlamak amacıyla atlatma büyüsü aldım.
Alev atıcısı kullanacağız savaşımızda. Onun dışında Klan Kalesi'nde 3 tane buz ve süper ejder aldım temizlik için. Bakalım ne kadar iş görecek, onu da görmüş olacağız. Yavaştan savaşa geçelim o halde. Haydi bismillah. Şöyle savaşa geçelim bakalım. Planlarımız, ordumuz falan fişman her şey hazır. Şuradan alev atıcısını seçelim abi. Şuradan bir tane yeti bırakıyorum. Arkasına şuraya bir tane okçu. Şuradan da kraliçeyi atalım. Sonrasında şöyle şifacıları atalım kraliçenin arkasına. Şuradan da alev atıcısını bırakmış oldum. Güzel, fena değil. Kraliçeye öfke lazımdır. Şöyle bir tane öfke atacağım. Bir tane de balon sızdıralım orada. Güzel, fena değil. Şuradan kralı bırakalım dış noktadan. Klan kalesine bir tane zehir büyüsünü kullandım. Orada X'e inmesi lazım önce. X'e inerse iyi olur. Güzel, X yayını aldık. Buz golemleri çıktı. Onları kraliçe temizleyecektir. Öfke büyüsü lazımdır. Şu anlık gerek yok. Bir tane balon atalım güdümlü testi için. Şurada da bir öfke büyüsü kullanacağım. Şurada da atlatmayı kullanabiliriz. Gayet güzel. Kraliçe yoluna devam ediyor. Orada bir tane buz büyüsü kullanabiliriz. Tekli de bir tane buz büyüsü kullandım. Kraliçe atlatmayı alacak mı? Sıkıntı bu. Atlatmayı aldık. Çok iyi. Öfke büyüsüne gerek yok. Şurada bir buz büyüsü. Bir tane de kelle avcısı attım ama biraz sıkıntı gitti o. Şampiyonum görünmez yaptım. Çoklu cehennemi indirmemiz lazım. Kraliçeyi şöyle son öfkeyi atıyorum abi. Şampiyonun özelliğini kullandık. Belediye binası inecek. Gayet güzel şu anda. Şuradan tazı balonu yapabiliriz. Belediye binası indi zaten. Şöyle bir koruyucu özelliğini bastım gitti. Gayet güzel. Kraliçeyi burada kullanıyoruz özelliğini. Özelliği gitmesin abi. Monolit'i şöyle bir donduracağım. Güzel. Çok iyi. Abi işte bu ya. Planımız sağlam olunca öttürüyoruz ya. Şuna bak. Klan Kalesi'ndeki süper ejder bu tarafın hepsini temizlemiş. Bir sürü askerimiz var. Onları kullanmaya bile gerek yok. Çok tertemiz bir 3 yıldız. Süremiz de yetiyor çok şükür. Süreyi de yetmiş oluyor. Gayet güzel bir saldırı.
Bu saldırının şerefine herkesten like bekliyorum. Like'lara abanalım dostlar. Hadi bakalım. Geri kalan askerlerimizi kullanmayacağım ve üçlüyü almış olduk. Çok iyi savaştı. Dediğim gibi bu savaşın şerefini sizlerden bol bol like bekliyorum. Like'larınızı esirgemeyin. Abone olarak destek olabilirsiniz bana. Şöyle savaş haritasına bir geçelim bakalım. Bence savaşın en güzel savaşıydı. Ben yaptım diye demiyorum ama çok iyi bir savaş gerçekleştirmiş olduk. Şimdi diğer hesaba geçeyim. Diğer savaşımızda birlikte hemen devam edelim. Bu hesaptan da kapanış saldırısını gerçekleştireceğiz. Şu anda skor 33'e 29 oldu. Kullanılan savaş hakları eşit. Bizim iki tane tek yıldızımız olmasına rağmen 7 tane 3 yıldız atarak 33 yıldıza eriştik. Bir tane savaşımız kaldı. Son savaş. Onu da şöyle bakalım kaç numara? 9 numaraya yapacağız. Şimdi düzeni bu şekilde rakibin. Bu düzene bir tane tazı balon yakışır dedim. Biliz Lalo yapacağız yani buraya. 5 tane klasik buz büyüsü, 4 tane görünmezlik. Klan kalesinde de büyücülerden oluşan bir ordumuz mevcut. Şöyle direkt savaşa geçeceğim. Fazla düşünme, kısacası bir anlatayım. Şimdi üst noktadan saat 1 noktasından şuradan tazıyı bırakacağım. Burada hava savunması burada olduğundan tazı buradan gelecek. Sonrasında bir tane balon atıp şuraya, Zeppelin'i ise şuradaki ordu kampının oradan bırakacağım. Burada hedefimiz şu araya indirmek Zeppelin'i. Bu araya indirip belediye binası, tekli cehennem, X'yi inerse kaya saçarı indirmeyi planlıyorum. Kaya saçar inmezse 3 yıldız gelmez. Bu kadar keskin konuşuyorum yani. 3 yıldızın gelmesi için burada kaya saçarın, X yayının falan inmesi lazım. Bakalım planımız bu. Yapabileceğiz mi yapamayacağız mı şimdi göreceğiz. Şöyle bir saldır dedim. Haydi bismillah bakalım. Evet şimdi saat 1 noktası şuradan tazıyı atalım. Bir tane balon şuradan da zeplini bıraktım gitti. Şuraya da bir tane balon atalım abi. Güzel, zeplin ilerliyor. Şurada zeplini indirelim. Şöyle bir görünmez öfke büyüsü. Bir görünmezlik daha. Şöyle bir görünmez daha attım. Büyücüler ya, büyücüler ne yapıyorsunuz abi ya? Şuraya gelseniz altın deposunun oraya. Ne dedim ben abi? Orada kaya saçarı indirmemiz lazımdı ya. Büyücüler geri zekalılığı tuttu. Gelmediler. Savaşı yediler ya resmen. Neyse. Bakalım şuraya temizlik askerleri falan atacağım. 3 yıldızı buradan toparlay. Of, Tesla'lar çıktı oradan.
Oğlum adam ne tuzaklamış lan orayı. Yok ya, zor. Kraliçe kaymaması lazım oraya. Kayacak gibi duruyor ama. Kayacak mı? Kaymayacak. Şuradan buz golemi. Kral. Şuradan da bebek ejderi bıraktım. Bir tane şöyle kırıcı kullanalım. Bakalım. Şöyle bir tane daha kırıcı kullanacağım. Royal Şampiyon'a bir tane kelle avcısı attım ama şöyle kraliçenin özelliğini, kralın özelliğini vuralım abi. Şuradan da savaşa geçelim bakalım. Balonumuz kalmadı anasını satayım. O kadar çok balon kullandık ki. Bakalım zor. Of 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 of. Dur lan dur. Monolit bizim şampiyona vuruyor ya. Yok abi ya, imkansız. Ben dedim işte orada kaya sıçarın inmesi lazım diye. Orada kaya sıçar inmezse zor demiştim. Neyse sağlık olsun. Yüzde kaç alacağız? Oğlum bu hesaptan bir 3 yıldız atamıyoruz ya. Biraz düşük bu hesap. Kahramanlar falan, petler de düşük. Garanti olsun diye tazı balon yapayım dedim. Yine olmadı, yine olmadı. Neyse. %70 küsür ile savaşı sonlandırıyoruz. Şöyle çıkacağım. Tamam. %74 fena değil yani. Bu hesaba göre zaten 2 yıldız alıp çıkacaktık. Neyse. İlk saldırımız çok iyiydi ama onu da söylemiş olalım. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.